Tam sayılarda işlem sırası. 9. soru. Yandaki işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi 31'in karesi 961, 20'nin karesi 400 ve 11'in karesi de 121. Şimdi buna göre 961 eksi 400 artı 121. 961 eksi 521. O da eşittir 0, 6'dan 2 çıkarsa 4, 9'dan 5 çıkarsa 4, 440. 14. soru, 33'ün karesi 1089, 7'nin küpü 49, 7, 9, 63, 7, 4, 28, 34, 343 ve 20'nin karesi 400. 1089 eksi 343 artı 400. 1089 eksi 743 eşittir. 9'dan 3 çıkarsa 6, 8'den 4 çıkarsa 4, 10'dan 7 çıkarsa 3, 346. 10. soru, 29'un karesi 841, 8'in küpü 8 kere 8 64, 8 tane 64, 8 4 32, 8 6 48, 512. 15'in karesi 225. 841 eksi 512 artı 225. 841 eksi 5, 2 daha 7. 2, 1 daha 3. 5, 2 daha 7. 725, 737. 11'den 7 çıkarsa 4. 3'ten 3 çıkarsa 0. 8'den 7 çıkarsa 1. 104. 15. sorumuz 30'un karesi 900. 12'nin karesi 144. 24'ün karesi 576. 900 eksi 144 artı 576. Önce parantez işleri yapılıyor. 576 ile 144'ü toplayacağım. Eksi 6 4 daha 10. Elde var 1. 8 4 daha 12. Elde var 1. 6 1 daha 7. 720. Eşittir 0. 10'dan 2 çıkarsa 8. 8'den 7 çıkarsa 1. 180.
11. soru. 32'nin karesi 1024. 1000'in küpü, 10'un küpü 1000. 14'ün karesi 196. 1024 eksi 1000 artı 196. 1024 eksi 1196 eşittir. Eksi kalacak. Çünkü 1196 mutlak derece daha büyük. 6'dan 4 çıkarsa 2. 9'dan 2 çıkarsa 7. 1. 1'den 1 çıkarsa 0. Eksi 172. 25'in karesi 625. 6'nın küpü 216. 12'nin karesi 144. 625 eksi 216 artı 144. 625 eksi, parantez içini yapıyorum şimdi. 4, 6 daha 10, elde var 1. 4, 4, 1 daha 5, 1 daha 6. 1, 2 daha 3, 360. Şöyle bir daha hesaplayayım. Burası 150 olur. 160, 200 de toplarsak 360. 5, 12'den 6 çıkarsa 6. 5'ten 3 çıkarsa 2. 265. 265'i işaretliyorum. 12. soru. 29'un karesi 841. 17'nin karesi 289. 16'nın karesi 256. 841 eksi 289 artı 256. Önce parantez içini yapacağım. 841 eksi 6 9 daha 15. Elde var 1. 6 8 daha 14. Elde var 1. 3 2 daha 5. 545. 11'den 5 çıkarsa 6. 13'ten 4 çıkarsa 9. 7'den 5 çıkarsa 2. 296. 9'un küpü 9 kere 9 81. 729 yapar burası. 400 ve 196 yapar. 729 geri al diyelim. 729 eksi 400 artı 196. 729 eksi 596. 9'dan 6 çıkarsa 3. 12'den 9 çıkarsa 3. 6'dan 5 çıkarsa 1. 133.
13. soru 32'nin karesi 1024. 9'un küpü 729. 19'un karesi 361. 1024 eksi 729 artı 361. 1024 eksi 1 9 daha 10, elde var 1. 7 2 daha 9. 3, 7 daha 10, 1090. 1090'dan 1024'ü çıkaracağız. 10'dan 4 çıkarsa 6. 8'den 2 çıkarsa 6. 0, 0. Yalnız eksi 66. 34'ün karesi 1156. 25'in karesi 625. 10'un küpü 1000 yapar. 1156 eksi 625 artı 1000. 1156 eksi 1625 eşittir. Buradan 625'ten 156'yı çıkaracağız. 15'ten 6 çıkarsa 9. 11'den 5 çıkarsa 6. 5'ten 1 çıkarsa 4. Eksi 469. Sevgili öğrenciler, işlem nasıl yapılıyor? İşlem sırasını ne yaptık? Mümkün olduğunca göstermeye çalıştık. Küçük de olsa bir anlatım yaptık. Bundan sonraki konumuz sayma pulları ile çarpma işlemi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.